Diyanet TV ekranlarına ve gönül soframıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Adıyaman kahvaltısında mutlaka eğer bir eve gittiyseniz kahvaltıda size şaşırmamanız lazım. Mutlaka ayran gelir önce.
Allah'ım ne güzel bir nimet. Kırmızı kırmızı biberler içerisinde, patlıcanlar, köftelerimiz, sumak. Hepsi çok güzel görünüyor.
Tavuğumuzu da güzelce kavurmuştuk tereyağıyla, karabiberiyle.
Evet.
Bunu da şöyle. Antep baklavası bol fıstıklı olur.
Bol fıstıklı olur gerçekten öyle.
Evet.
Yani baklava da yapmadım demeyeceğim sevgili izleyenler. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi tabii elim de değmiş oldu.
Evet, sizin elinize değdi.
Çok güzel fıstıklı Antep baklavası yaptım.
Birbirinden lezzetli yemeklerin hoş sohbetler eşliğinde hazırlanacağı, sofradan gönüllerinize uzanan Gönül Sofrası, Pazar saat 12.30'da Diyanet TV'de.